Kıymetli dostlar selamlar. Ben Deniz Doktor Murat Kayacan. Her hafta olduğu gibi yatırımcının bilgi dağarcığına katkı sağlayacak çeşitli kavramları ifade etmeye çalışıyorum. Bugün de özellikle piyasalarda çok kullanılan teknik analiz, ilgili formasyonlar ve kavramlardan bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere teknik analiz ağırlıklı olarak dar alanda bazı verilerin yorumlanması ve grafiksel akışlarına ilişkin yapılan tespitlere dayalı. Ne demek istiyorum? Mesela biz hisse senetleri ya da tahvil bono, ki en yaygın olduğu için hisse senetlerinden gidelim. Alım satımı yapıyorsak bir hissenin yarınki fiyatının, bir hafta sonraki fiyatının ya da üç ay sonraki fiyatının ne olacağını öngörmek adına ne yaparız? Geçmiş zaman fiyatlarına bakarız ve bu fiyatlardaki genel temayüle, eğilime bakarız. İşte grafikler dediğimiz bu verileri kapsayan ve aylar itibariyle altı aylık, senelik ya da daha da geriye giden verileri bizim önümüze bir görsel malzeme olarak çıkartır teknik analiz grafikleri. Genelde hangi verileri kullanırlar? İşlem hacmi ya da fiyatlar kullanılır. Ha tabii ki temel analiz verileri, yani küre, küresel ekonomik durum, ülkenin ekonomik durumu, sektörün ekonomik durumu, sonrasında söz konusu menkul ya da yatırım aracını çıkartan şirketin ya da finansal yapının durumuna doğru yukarıdan aşağı yapılan analizden sonra tavsiyemizdir teknik analizi kullanmak. Yani tek başına sadece teknik analiz yaparak işte hacim şöyle arttı, fiyatlar şöyle durdu, düz kaldı, arttı ya da düştü diyerek bir ay önce de düşmüştü, hadi bugün de düşecek. Ya da üç ay önce de düşmüştü, bugün yine düşecek. Şu noktadan fiyat yükselmişti beş bin beş yüzden yine yükselir tarzı kolaycı ve temelsiz yorumlar tabii ki teknik analiz kendi temel teorisi içerisinde değil. Demek ki söz konusu verileri çeşitli görsel malzemelerle grafikleştirmek, ki bu grafikler baktığımız zaman teknik analiz teorilerine mum grafiği, çizgi grafiği gibi ya da çeşitli kolonlarla oluşan grafikler kullanılarak da ne yapılabiliyor? Paylaşılabiliyor. Burada önemli olan husus şu. Teknik analizi özellikle daha önceleri gördüğümüz uygulamalardan hareketle belirtmek istiyorum. Sadece teknik analizi ve bir şekilde geleceği öngörme aracı olarak kullanıp temel analize dikkat etmeden ülkenin genel şartları, ödemeler dengesi yapısı, döviz kuru, enflasyon, üfe, tüfe bunlara dikkat etmeden sadece teknik analiz konuşarak yapılabilecek analizlerden uzak durmakta büyük fayda var. Ha mümkünse tabii ki yatırımcı olarak sizlerin öğrenmenizde büyük fayda var bu teknikleri. Ama nihai tahlilde profesyonel Sermaye Piyasası Kurulu tarafından alım satım aracılığına izin verilmiş kurumlarımızın ve bankaların çalışanları da bu konuda tabii ki size portföyünüzü yönetirken yardımcı olabiliyorlar. Ama kripto alanında da aynı şekilde teknik analiz çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Bir de tabii temel analizin veri seti daha zayıf olduğu için kripto alanında daha ziyade grafikler çok kullanılıyor. Ama lütfen unutmayınız. Buna benzer bir sürü kötüye kullanım gördük. Grafikler kötüye kullanılabilir. Grafikler olmayan bir havadisi size ya da beklenmeyen, oranı düşük, olasılığı düşük bir beklentiyi önünüze yüksek bir beklentiymiş gibi çıkartılabilir. Görüyorsunuz sosyal mecrada arada bir Sermaye Piyasası Kurulu gibi, B D D K gibi üst kurulların yasakladığı ya da en azından uyarıda bulunduğu çeşitli kayıt dışı mecralarda yoğun bir şekilde grafikler kullanılıyor. Çok altını çizerek söylüyorum. Teknik analiz teorik olarak doğru bir alandır. Ama temel analizsiz herhangi bir şekilde yararı olmaz. Temel analizi yaptıktan sonra o sektörde, o hissede ya da o kripto parada karar verdiyseniz zaten sonuç itibariyle grafik sizi bir yere kadar destekler ya da engeller ki grafiklerde genelde ne gibi kavramlar kullanılıyor? Direnç noktası, destek noktası gibi geçmiş dönemlerdeki fiyatların oluştuğu, yoğunlaştığı e, özel fiyatlar ya da başka fiyatlar size ne olarak getiriliyor? İşte üç sene önce fiyat şuradaydı, üç ay önce şu fiyat direnç oldu ya da destek oldu gibi. Özellikle destek düşme öncesinde daha fazla düşmez, buraya kadar gelir ya da direnç diyorsa işte çıkarsa şu, şu noktaya kadar çıkar gibi yorumlar yapmaya sebebiyet veriyor. Fakat unutmayınız, kullanacağınız malzeme sadece hacim ve sadece ne? Fiyat. Fiyat ve hacime göre ne yapıyorsunuz? Kripto para alanında yorum yapmaya çalışıyorsunuz. Ve bu noktada kullanacağınız grafikler hangi tarz olursa olsun, ister mum, ister çizgi, ister kolon, nihai tahlilde size aynı veriyi veriyor. Özellikle altını çizeceğimiz şey tekrar şu: teknik analizde lütfen temel analiz verileri olmadan tek başına karar vermeyiniz. Lütfen Coinpara'yı ve bizleri izlemeye devam edin diyor ve sizi saygıyla selamlıyorum dostlar.